Agah, silah meselesini boş yere sormayacağım. Alacağım cevabı da hazır değilim zaten de. Bu insanlar niye hala burada? Sen bu insanları kovmamış mıydın? Misafirlik bitmemiş miydi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Ay konuşuyorlar aralarında. Kız bir sus, toparla kendini.
Doğru hatırlıyorsun. Artık misafir değiller. Oğlumun başı yanmasın diye her şeyi yaparım. Ama kızımı satmam diyorsun. Doğru mu duydum Seher Hanım?
Evladım için dünyayı yakarım. Ama evladımı yakmam.
Söndür artık şu yangını Seher Hanım. Senden kızını isteyen yok. Küçük kızınla da hiç işim yok. Ben büyük kızını istiyorum. Dur dur. Celallenme hemen. Gelin olarak değil, hemşire olarak istiyorum.
Hemşire. Ne biçim şey? Kim hasta ki hemşire olacakmış benim kızım? Kimin hemşiresi olacakmış benim kızım diyorum sana.
Yeğenim. Yeğenim hasta.
Bu kadar mı?
Hı.
Büyük kızımı hemşire yapmak için mi kurtaracaksın oğlumu?
Evet.
Borcumuz ne olacak peki? Bunca zaman ben kimsenin bir kuruş hakkını geçirmedim üstümüze. Senin gibi bir adama hayatta borçlu kalmam.
Ben de tam bu konuya geliyordum zaten Seher Hanım.
Agah Bey der ki, bundan sonra hepiniz personelsiniz. Neriman Hanım, sen mutfakta Agah Bey'in yöresel yemeklerini yapacaksın. Seher Hanım, sen de küçük kızınla birlikte ev personelisin. Getir götür işleri, odaların toplanması, temizlik hariç bütün servisler sizde.
Ne demek babaanne bu şimdi? Ne demek bu şimdi?
Civan, sen Damla Hanım'ın şoförüsün.
Baba şaka değil mi?
Cemre,
Cemre.
sen de Nedim Bey'in hemşiresisin.